Nereden katılıyorsunuz?
Ben Sarıçiçek Köylü Nurettin Alioğlu, Fevzi Berdibek yirmi ikinci dönem Bingöl Milletvekiliydi. Bingöl'e çok büyük hizmetler yaptığı gördük. Gördük ve onun için bu sefer de Bingöl'ün üç milletvekili adayısıyla, Bingöl halkıyla hayırlısıyla meclise göndereceğimize inançlıyız.
Neden AK Parti'yi Neden AK Parti'yi destekliyorsun?
Ve göndereceğiz. AK Parti, AK Parti gelmeden önce çocuğumu bir hastaneye götürdüğümde ilaç alamadığımız günler oldu. Kamu hizmetlerinden mahrum olduğumuz günler oldu. Ama şimdi hizmet sorunu yoktur Türkiye'de. Sağlık hizmet sorunu yoktur. Hiçbir vatandaş gittiği her yerde her işini kamu hizmetlerinden istediği şekilde alabiliyor. Onun için AK Parti diyoruz. Diğerleri konuşuyor, AK Parti yapıyor.
Davutoğlu'nu çok seviyor musun?
Davutoğlu dünya tanınan, dünya sevilen, dünyanın mazlumlarıyla kucak açan bir genel başkan ve başbakanımızdır. Yürekten seviyoruz Davutoğlu'yu. Yürekten seviyorum Davutoğlu'yu. Davutoğlu mazlumların, masumların, mağdurların, hastaların, bütün mazlumların genel başkanı, başbakanı ve dünya lideridir Davutoğlu.
Eyvallah.
Önce bütün bu Türkiye'mize teşekkür ediyoruz. Allah hayırlısını versin.
Nereden katılıyorsunuz?
Çavuş, Çavuşlardan, Çavuşlar Köyü'nden Mehmet Said Bingöl Çavuşlar Köyü'nde oturuyorum.
Nereden katılıyorsunuz?
Merkeze bağlıyım, merkeze bağlıyım.
AK Parti'yi neden destekliyorsunuz? AK Parti'yi niçin destekliyorsunuz?
AK Parti dünyaya hizmet etmiş. Değil ki Türkiye, dünyaya hizmet ettiği için ben onun için destekliyorum.
Burada olmanda, burada olmanda, partiyi desteklemende kişisel bir çıkarın mı var?
Burada her tarafta partiyi destekleyen var, partiyi kötüleyen yok. Herkes Erdoğan'a destekliyor. Dünya lideridir.
Evet.
İslam'ı takdir eden kişidir.
Bu dönem çok mu önemli? Bu dönem önemli mi?
Bu dönem önemli bir dönemdir. Güzel bir seçimdir. İnşallah bunu da başaracağız inşallah Allah'ın izniyle.
Davutoğlu
Davutoğlu'yu da seviyorum. Erdoğan'ın desteğiyle gelmiş. Ona da teşekkür ederim.
Bunu konuşacağız şimdi. Niçin AK Parti'yi destekliyorsun diye soracağım ben sana.
AK Parti, AK Parti.
Evet. Nerede? Bir dakika. Ben sorayım dur. Nereden katılıyorsun?
Ben gençten katılıyorum.
Nereden katılıyorsun?
Bingöl genç. Bingöl genç.
AK Parti, AK Parti'yi seviyor musun? Niye destekliyorsun?
Ben AK Parti'nin devletimize, milletimize iki bin iki binde, iki bin ikiden iki bin on beşe kadar her türlü huzur, ekonomi, dünyaya açılışı, bütün dünya liderliğini yapan bir ülkenin liderliği Onun için biz AK Parti sonuna kadar, mezara kadar destekleyeceğiz.
Bu dönem çok önemli mi bu dönem?
Bu dönem, bu dönem çok önemlidir.
Niye önemli?
Çünkü şer güçlerin birleşmesiyle, şer güçler, yani şer güçlerin içten ve dıştan, şer güçlerin birleşmesiyle AK Parti'ye karşı birleşmesi bu ülkenin eski Türkiye'ye dönmesini istemeleri, biz de ben bu yüzden destekliyorum. Ve
Buraya gelmende bir çıkarım var mı?
hayır, ben emekli bir memurum. Benim hiçbir çıkarım yoktur. Ben sade sade ülkem için, bu mem- e, ülkeme hizmet ettiği için AK Parti iki bin, iki bin ikiden iki bin on beşe kadar yaptığı tüm hizmetleri destekliyorum, görüyorum. Onun için AK Parti'yi destekliyorum. Bingöl'de de üç sıfır yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın.
Davutoğlu neden bu kadar çok seviyorsunuz?
Davutoğlu, Sayın Davutoğlu dürüst, şerefli, bir de profesör ondan sonra olduğu için e, dürüstlüğünden seviyoruz yani. Onun Dışişleri Bakanlığı yaptığı zaman da biz onu seviyoruz. Onun dürüstlüğünden hiç şüphemiz yoktur. Onu destekliyoruz.
Buradan Türk halkına ne ses ne, ne söylemek istersin Türk?
Birlik, beraberlik, huzur. Birlik, birlik, beraberlik, huzur istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. Biz tüm Türkiye'nin dört bir tarafından ber- beraberlik, huzur istiyoruz.
Nereden katılıyorsunuz?
Bingöl'den.
Neden neden AK Parti'yi destekliyorsunuz?
AK Parti'yi çok seviyoruz çünkü hep istiyorum ki AK olsun, AK çıksın.
Burada olmanızda bir çıkar var mı?
Hayır, bir AK Parti'yi çok seviyoruz. Cumhurbaşkanımızı da çok seviyoruz. Selamlarımı da iletiyorsunuz.
Bu dönem neden önemli?
Evet, bu dönem çok önemlidir. Çünkü A K'ı çok seviyoruz. Hep AK çıkmasını istiyoruz.
Davutoğlu'nu neden bu kadar çok seviyorsunuz?
Davutoğlu çünkü Cumhurbaşkanımızdan gelen bir arkadaşımızdır. Onu da seviyoruz. Cumhurbaşkanı da çok seviyoruz. Her ikisini de. Evet.
Buradan Türk halkına ne söylemek istersiniz?
Ben çok çok teşekkür etmesini istiyorum. Türkiye hep AK Parti'nin elinde olmasını istiyorum.
Bir Bingöllü olarak değil mi?
Evet, bir Bingöl'lü olarak çok seviyoruz, çok da beğeniyoruz. Selamlarımızı da iletiyoruz.
Nereden katılıyorsunuz?
Öğrenciyiz üniversiteden. Evet.
Neden AK Parti'yi destekliyorsunuz?
Neden? Çünkü eğitim alanında güzel de, güzel yenilikler yaptı ve en önemlisi de tesettürümle üniversiteye girebiliyorum bu alanda yaptıklarından dolayı.
Eğitim alanında değil, tüm çeşitli alanlarda eğitim. E,
Sağlık alanında yaptığı güzelliklerden dolayı, hastanelerde sıra beklemiyoruz. Bunlardan dolayı.
Allah'a emanet olun. Çıkar var mı?
Hiçbir çıkarımız yok. Samimiyetlerinden dolayı.
Bu dönem önemli mi sizce?
Önemli.
Neden önemli?
Neden önemli? Ha? Ya daha fazla milletvekili çıkarmaları gerekiyor şu anda.
Neden yani?
Belediye başkanımıza bu coşku ve heyecan dolu konuşmalarından
Ya neden?
H D P'nin baraj oranı var. O baraj oranının e, düşmesi için AK Parti'nin daha yüksek alması gerekiyor.
Kendisini de çok güçlü bir şekilde alkışlıyoruz.
Davutoğlu'nu seviyor musunuz?
Tabii ki.
Nereden katılıyorsunuz?
Buradan katılıyorum. Burada üniversite öğrencisiyim.
Bingöl'den değil. Nereden katılıyorsunuz?
Üniversiteden katılıyorum. Üniversite öğrencisiyim ben.
Bingöl'den.
Evet.
Neden AK Parti'yi destekliyorsunuz?
Bizim bir vizyonumuz var. İleride öbür dünyada Allah anlatacak güzel bir hikayemizin olmasını istiyoruz. Bize başörtüsüne bu kadar destek veren insanların yanında durmak istediğimiz için AK Parti'yleyiz.
Davutoğlu'nu neden bu kadar çok seviyorsunuz?
Her şeyden önce bir akademik bilgisi var ve bunu doğrultusunda gençlerin her zaman yanında duruyor. Bize destek veriyor. Böyle bir başbakanı biz bir Recep Tayyip Erdoğan'la gördük, bir de Ahmet hocamızla gördük. O yüzden Ahmet Hoca'yla beraberiz.
Bu dönemle ilgili ne söyleyeceksiniz? Önemli mi bu dönem?
Bu dönem tabii ki önemli. Biz yine desteğimizi partimizin yanında durarak bunu göstereceğiz.
AK Parti e, neden destekliyorsunuz?
Birlikte daha güçlü bir Türkiye için. Tamam.
Evet, nereden katılıyorsunuz?
Elazığ'dan burada üniversite öğrencisiyim.
E, neden AK Parti'yi destekliyorsunuz?
Birlikte daha güçlü bir Türkiye olmak için.
Burada bu mitingde olmanızda herhangi bir çıkarınız var mı?
E, tabii ki de hayır.
Bu dönem neden bu kadar önemli? Önemli. Bu dönem çok mu önemli ve önemi nedir peki?
Önemli tabii. iki bin yirmi üçte hedeflerimiz var. Bunlara ulaşmak için bu dönem bizim için çok önemli.
Davutoğlu'nu seviyor musunuz? Ne kadar seviyorsunuz?
Tabii ki de o bizim hocamız yani her şeyden başta yani bizim hocamız, onu çok seviyoruz.
Ne mesaj vermek istersin burada?
Birlik, beraberlik, kardeşliğimiz devam etsin diyoruz. Birlikte daha güçlü bir Türkiye için bu yolda yürümeye davet ediyorum herkesi.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı AK Parti ile ilgili?
AK Parti'nin her zaman yanındayız. Hocamızın her zaman destekçisiyiz.
Artık ba- başörtüsü sorunu çözüldü okullarda.
Evet, artık çözüldü. Biz rahatlıkla bu sınavlara girebildik. Ben İmam Hatip öğrencisiyim. İmam Hatip'le rahatlıkla katsayı problemi kaldırıldı. Ben üniversiteye girdim. Hiçbir problem olmadan şu an okuyabiliyorum. Bunu AK Parti'ye borçluyum.
AK Parti çok şeyler yaptı. Bunlar anlatılmaz. Bizim dönemimizde ben hatırlıyorum, biz okula giderken işte okullar açılıp tatil oluyordu. Biz daha kitaplarımızı alamıyorduk. Ama şimdi çocuklarımız okula gittiği gün kitapları masanın üstüne bırakıyor devlet bunu. Yani bu sadece kitap değil, anlatmakla bitmez yaptığı hizmetleri.
Ne yani önemin, bu seçimin önemi ne peki sizin için?
Bu seçimin önemi bizim için çok şey demek.
Ne mesela?
E ne mesela, örneğin bir başörtüsü. Ben sahil kenarında, e, yani sahilde doğup büyümüşüm.
Ama biz başörtümüzü rahat takamıyorduk. Şu anda her yerde başörtümüzü takıyoruz. Devlet dairesinde özellikle başörtüye bir saygı var milletin artık. Eskiden hocam yani anlatılacak çok şey var. Ama aklıma o, ya o kadar çok şey var ki başörtüsü, ben sahilde doğup büyüdüm. Sahili biliyorum. Aydın Didim'i biliyorum. Orada biz başörtüsü takamıyorduk. Bir orası değil, her yerde bu vardı. Ama şimdi başörtümle gurur duyuyorum. Gerçekten başörtümle gurur duyuyorum. Severek takıyorum şimdi. Efendim?
AK Parti'ye bu konuda ne söylemek istersin?
AK Parti'ye çok çok teşekkür ediyorum. Te- yani başarıların devamını diliyorum. Hastane konusunda özellikle hastane konusunda evimizde oturuyoruz. Alo deyip randevu alıyoruz. Bundan daha güzel ne olabilir?